Balık kolajeninin diğer kolajenlerden farklı olduğunu söylediniz, daha etkili olduğunu söylediniz. Peki balık kolajeninin özelliği nedir? Etkisinde, hızında herhangi bir farklılık var mıdır?
Bizim için biyoyararlanım çok önemli. Biyoyararlanım nedir? Biyoyararlanım bizim ağız yoluyla aldığımız her şeyin, bu ilaç olabilir, besin maddeleri olabilir, besin destekleri olabilir. Bağırsaktan emilimi ve kan dolaşımıyla gerekli hücrelere ulaşıp görevini yapması anlamını taşır bizim için. Balık kolajeni bu görevi diğer kolajen türlerine göre yaklaşık %20 seviyelerinde daha üstün bir biyoyararlanım sağlıyor. Bu anlamda da ilk bir ayda cildin zaten nemlendiğini görüyorsunuz. Hatta ben biraz daha iddialı olarak söylüyorum, benim gözlemlerim İlk bir ayı bulmadan ilk 15 gün içerisinde cildinin nemli olduğunu, daha pürüzsüz olduğunu söyleyen kullanıcılar da var. Bunun sebebi nedir? Herkesin ihtiyacı farklı. Eğer bağ dokusu çok yüklüyse, çok kirliyse, gerekli antioksidanları da birlikte kullanmıyorsa kişi, bu yükü azaltmadan kolajen kullanmaya başlamışsa, kolajenin yararlanımı da biraz daha geç oluyor. Bu sebeple de birlikte kullanacağı antioksidanlar da çok önemli.